Hepinize merhaba arkadaşlar. Yarın matematik yazılım var ama ben FIFA oynuyorum. Evet, çok garip. Şimdi Şampiyonlar Ligi'nden ödül yolu biraz kastım. Onu açacağız bakalım. Ne yaşayacağız? 60 dedik. UCL puanını açıyoruz burayı. Açtım hemen. Evet. Açmaz olaydım. Lütfen buradan çıksın. Bak, 101 artı çıkıyor. Net 101 artı çıkması lazım. Hadi. Tamam. Şimdi mi ne yapıyoruz? O çıktı. Oyuncu takasına tıkladım. UCL oyuncusu 100, 103 gen. Hızlı ekle dedim. Takas dedim. Aç dedim. Şimdi geliyor. Kom. Vay. Şimdi tekrar oyuncu takası dedim. Ama yetmiyor değil mi? 6 idi. Aa, 4'müş lan. Abi bir dakika, kaplı ekleyebiliyor muyuz? Şimdi buradan verince ne oluyor? Bir dakika, ona bakalım. Takasa git dedim. Ha, 106 artı veriyor. 107 çıkabilir. Çalhanoğlu çıkabilir. Öyle diyor yani. Kastığım her şey gitti bu arada buradan. Çıktı ama kasmayacağım şu anda. Kasmak istemiyorum. Zaten bir tane kalıyor. Ücretsiz iki tane alalım. Buradan öyle canım hiç kasmak istemiyor. Ben Rüdiger'imi ben Kane alırdım. Kane'i. Harry Kane'i bu aralar pis abarttılar. Bayağı abarttılar. Bu arada bir tane daha açabiliyoruz galiba. Aa, orası yenilince orası da yenilendi. Aga niye onu yapmadım ya? Şimdi bak pişman oldum. 31'miş. Burası coşacak bu arada. Oha, ilk kez bir şey çıktı. İlk kez bir şey çıktı. Çıkmadı ha. Hep beceri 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 beceri.
Buradan zaten bir şeyler çıkmıyor. Buradan hiçbir şey çıkmıyor zaten. Buradan hiçbir şey çıkmıyor. Sadece ben öylesine açıyorum. Van de Ven. O ne ya? Van de Ven ne? Gerçekten oradan hiçbir şey çıkmıyor bu arada. Yani. Buraları açalım. Geçelim buraları. Ha, buradan diyor ki bunu açtım ya. Buradan bana Immobile ver. Buradan bu Immobile'yi ben buradan çıkardım ha. Martinez'i, Immobile'yi. Ha, buradan çıktı galiba. Festivali. Ama buradaki Immobile ile Martinez bende var. 4. 104'lükten. Yok burada. UCL'den bir şeyler vermiş bize. Ha, buradan da bir şey vermiyor zaten. Öylesine geçiştiriyoruz. Oyun şey yapsın diye öyle alalım. Belki bir şey verir sonunda. Açıyorum öyle. Yoksa bu 100 artılıkta ben gözünüze bakın ne kadar iyi ya. Öyle değil kanka. Mesela sallıyor sallıyor bak mesela. Ne veriyor biliyor musun? Çünkü bak işte bu çıkabilir, bu çıkabilir, şu çıkabilir. Ne çıkıyor biliyor musun? Derece öğesi ya derece öğesi ya beceri geliştirici aktarım öğesi. En çok beceri geliştirici antrenman aktarım öğesi çıkıyor. Bak şimdi arası ikisi çıkacak. Bak ne dedim? Ne dedim? Biliyorum çünkü ne çıkacağını. Hep böyle oluyor. Alıştım artık, alıştım. 40 oldu. Divon saat bakarız. Yıldız biletine gelelim. Bu arada paket açılımı. Burada bir bok yokmuş zaten. Açalım hemen. Güzel gidiyoruz, güzel. Bak bunu da alalım. Tada, bitti. Bay bay.